Çorum'da Hamit Duran Caddesi üzerinde meydana gelen kavgada iki kişi silahla vurularak yaralandı. Edinilen bilgiye göre bilinmeyen bir nedenle akrabalar arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine kardeşini ve amcasının oğlunu silahla vurarak ağır yaraladıktan sonra kaçtı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olayda yaralanan iki kişi yapılan ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldılar.